İyi günler sevgili Adam Spor TV izleyicileri. Programımızın özel konuğu Scouting uzmanı Nesim Argun. Hoş geldiniz Nesim Bey.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Biz siz daha önce de ayarlamıştık programımızda. Türkiye Yıldızlarını Arıyor projesi için gelmiştiniz.
Evet,
Ancak birçok soru geldi izleyicilerimizden ve size de çok talep gelmiş. Tekrar o yüzden ağırlama gereği duyduk. Hemen başlayalım sohbetimize isterseniz.
tamam.
Yurt dışından bazı futbol kulüpleri projeye destek vermek istemiş, projeyle ilgilenmişler. Bu futbol kulüplerine nasıl ulaşıldı, nasıl bağlantı kuruldu?
Şimdi bizim Yıldızlar Projesi zaten diğer programda da söylediğim gibi 4 yıllık bir proje olduğu için hani araştırma süreci falan çok kaliteli geçti.
Hı hı, hı hı,
Şimdi proje bitti. Bittiği için de bunun haliyle belirli platformlarda ismimizin geçtiği projeler var.
hı hı,
Oradan yola çıkarak da ismimize ulaşıyorlar. Hani ismimiz hangi projede geçtiyse zaten net çıkıyor. Bugün sosyal aktiviteleri ya özellikle sosyal medyayı çok iyi kullanan insanlar çok iyi bilir. En ufak şeyde hemen isminize ulaşabiliyorlar.
hı hı,
Bizim bir scout platformu var. Yani uluslararası çalıştığımız yaklaşık ortalama işte bir 18 ülkeyle bağlantılıyız şu an.
hı hı,
Çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Oradan link atıyoruz. Biz onlar soruyorlar. Hani projeyle ilgili ister istemez Türkiye Yıldızlar olayı olunca dikkat çekiyor, soruyorlar.
hı hı. Evet. Hı hı,
Merak konusu biraz da. Biz gerekeni anlatıyoruz kendilerine. Türkiye'de de bugüne kadar böyle yoğun bir şekilde bir araştırma yapılarak herhangi bir proje hayata geçmedi zaten.
hı hı,
Biraz da ilgi oradan geliyor. Özellikle genç kitlemizin hani yoğun olması ve aktifte yoğun şeyi yok yani.
evet.
Aktifte yoğunluğu yok bizim ülkemizde bu konularla ilgili.
Hı hı,
Bu özellikle sayısının yani takipçi sayısının çok olması biraz da ilgiyi fazla arttırıyor.
evet. Evet.
Çünkü 1,5 milyon civarında.
Evet.
Bugün 4-5 tane kulüple şu an görüşme içindeyiz Avrupa'da.
Hı
Bugün bile Bayern Münih'ten aradılar. Projeyle ilgili şu an ilgileniyorlar, takipteler zaten. Ortak yapma durumlarımız var. Yani bu Türkiye'de olur.
hı,
Bir projenin ikinci aşamasını kendi ülkelerinde olur.
hı hı.
Yani dünya çapında ses getirebilecek ne gerekiyorsa proje için şu an çalışmalarımızı yapıyoruz.
Anlıyorum. Türkiye'de neden altyapı sorunu var?
Türkiye'de altyapı sorunu neden var?
Evet.
Türkiye'de altyapı sorunu hani tekrar altını çizerek söylüyorum.
Hı hı.
Sadece gündeme getirerek insanlara yansıtmakla bir şey olmaz tabii ki. Bunun için bir hareket, bir şeyler üretmek gerekir.
Tabii. Evet.
Sadece söylentilerle olmuyor bazı şeyler. Biz burada bunu söylersek bile icraatta bir şey yoksa değişen bir şey olmayacak.
Hı hı.
Altyapılarla ilgili Türkiye'de özellikle bizim ülkemizde ciddi anlamda büyük sorunlar var.
Evet. Kulüplerimiz yönelmiyor altyapı geliştirilmesi için.
Ya kulüplerimizin şöyle kısa vadeli çalışmalar olduğu için, kısa vadeli planlamalar yapıldığı için Kısa vadeli projelerde ne var?
Yeterli değiller.
Sadece A takımın o seneki işte hedef kitlesi neyse, yani lig aşamasındaki hedefi neyse ona yoğunlaştıkları için altyapıyla ilgili pek fazla bir zaman kalmıyor.
Anlıyorum. Ülkemizde son zamanlarda tartışma konusu olan bu statlar, yeni yapılan statlar sizce gerekli miydi yapılması?
Ya statlar tabii ki Türkiye'mizde çok fazla üst düzey tesis yok.
Hı hı.
Hani yeni yeni tesisleşmeye başladı.
Evet.
Tesis şart tabii ki, statlar olmadan olmuyor ama statlardan önce eksiklerimiz çok fazla.
Hı hı.
Hani taraftar sorunlarımız var, altyapılarımız yok. Şimdi şeye benzedi bu. Cami var ama cemaati yok. Şimdi biz camileri yapıyoruz ama cemaat yok.
Hı hı.
Camileri kime yapacağız?
Öyle.
Yani cemaatsiz bir dediğim gibi yani cemaati olmadığı için cami yapıyoruz ama kimse bir faydası yok. Şu aşamada yok.
Hı hı.
Ya o statların bir de hani doluluk oranını düşünmek lazım.
Kamp.
Bugün ortalama işte 17 bin, 35 bin, 22 bin, 40 bin civarında statlar yapılıyor. Çoğu daha da hatta bitme aşamasına geldi. Ciddi anlamda da büyük rakamlar harcandı bu statlar için.
Hı hı.
Ama bundan önce statlar tabii ki zorunlu. Altyapılarla ilgili tesisler yapılsın. Bunlar zaruri şeyler.
Hı hı.
Ama bunların yanında bir de altyapılarla ilgili projelerin de üretilmesi gerekiyor.
Kamp dönemi geldi. Bunun hakkında da konuşmak istiyorum. Kulüpler kampa gidecekler. Dikkat edilmesi gereken noktalar neler? Kamp süresi boyunca futbolcuların altyapı konusuna da değinelim.
Ya kamp dönemi şöyle bir şey. Şimdi oyuncular zaten tatilden döndüler çoğu.
Hı hı.
Eğer tatilde programın dışında tatilini yaşamak isteyen, programın dışına çıkan futbolcular olursa kamp döneminde ciddi anlamda bir zorluk çekecek bunlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Kamp döneminde yaz döneminde biliyorsunuz Bolu'yu genelde işte birçok Kocaeli tarafını, Kartepe'yi falan kullanıyoruz biz. Rakımın yüksek olmasından dolayı.
Hı hı.
Kampta da oyuncuların özellikle dikkat etmesi gereken uyku saatleri. Hani bizim kampta ülkemizde birçok istediği kadar hoca belirli bir kamp programı versin.
Evet.
İşte 11'de yatış veriyorsa oyuncular kendi aralarında özellikle internet olduğu zaman 1'i 2'yi buluyor.
Hı hı. Evet.
Sabah yorgun kalkıyorlar. Ondan sonra da o gün ister istemez sahaya yansıtıyor onu. O da performansını etkiliyor.
Tabii tabii. Hı hı.
Onun dışında kamp döneminde özellikle ben baştan beri de söylüyorum, karşı olduğum bir şey var. Çok fazla kulüplerin futbolcu denemesi.
Evet.
Hani denersin 2, 3 olur, 4 olur en fazla ama çok fazla oyuncu deneniyor bizim ülkemizde. O da sebebi şu. Öncesinden takip ettiğimiz oyuncular yok. Hani varsayım üzerine gittiğimiz oyuncular var, aldığımız oyuncular var.
Hı hı.
YouTube'dan aldığımız oyuncular var.
Hı hı.
Bunlar ne kadar, bir nevi şöyle söyleyeyim ben size. Kağıt üzerinde bir liste var. Listeden adam seçiyoruz.
Bunun başarı yüzdesi ne kadar olur?
Ne kadar doğru.
Bu tartışılır tabii ki.
Tabii. Tabii.
O yüzden kamp dönemlerinde takımların iskeletini oluştururken özellikle teknik heyetin planlama ve programlamasını çok iyi yapması gerekiyor.
Hı hı.
Aksi takdirde sezonda yaşayacağı sıkıntılarla ilgili fatura kendisine kesilir.
Hı hı.
Hani bizim ülkemizde zaten teknik direktörler sürekli sıkıntılı bir dönem geçirdikleri için kısa vadede işte 2 ay çalışır, 3 ay çalışır.
Evet. Evet.
Belirli bir istikrar yakalamadığı zaman da fatura kendisine yine kesiliyor.
Evet. Bu konuya da değinmek istiyordum ben. Türkiye'deki teknik direktörlerin nasıl çalıştığı, nasıl bir sistemde çalıştığı ve bu sistemi kimlerin belirlediği.
Bizim Türkiye'de teknik direktörler sistemi belirlemez. Çok fazla yetki sahibi değillerdir.
Hı hı.
Bunun aksini iddia eden varsa tartışabiliriz. Sebep de şu. Özellikle en çok arzu ettikleri şey çalışmaktır.
Hı hı.
Çalışmak için gerekirse kulüpler şunu söylüyor. Ya bizim işte altyapıdan yardımcı antrenörlerimiz var. Kendi ekibinden arkadaşlar getirmenize gerek yok. Sadece siz gelirseniz yeterli. Burada ne ortaya çıkıyor? Yönetim ve başkan, yani başkan ya da yönetim tarafındaki arkadaşlardan gelen bir sistem ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani şimdi hoca olarak bir teknik heyet olarak kendi sistemini belirttiği takdirde yukarıya uymuyorsa yukarısı bunu kabul etmiyor. Yani kısa vadeli planlamalarla ilgili teknik direktörler de ne yapıyorlar burada?
Hı hı.
Çalışmak için mecbur kalıp imza atıyorlar.
Tabii.
Bu da bir nevi kendi sonlarını getirmiş oluyorlar.
Hı hı.
Yani şimdi kısa vadeli projelere ben ille de çalışacağım diye kalkıp bugün imza atarsam 2 ay sonra da kovulacağımı bile bile. Çünkü neden? İstediğin oyuncuyu alamıyorsun.
Tabii.
Yani sonuçta yönetimin vermiş olduğu bir liste vardır ve birkaç tane menajerle çalışıyorlarsa onların sistemi doğrultusunda transferler yapılır.
Hı hı.
Sıkıntısı dediğim gibi her türlü teknik direktöre kesiliyor.
Anlıyorum. İzleyicimizden gelen yorumlara bakalım. Soru ve yorumlara bakalım. Bir izleyicimiz soru sormuş. Turnuvalar dahilinde, bu proje dahilinde büyük takımlara giden sporcular oldu mu hiç? Sanırım daha faaliyete geçmedi.
Şimdi faaliyete geçmedi ama bu proje adı altında şu an Sivas'ta oynayan var.
Hı hı.
Antep'te oynayan var.
Hı hı.
4-5 tane arkadaş şu an oynuyor.
Çok güzel.
A2 statüsünde oynuyorlar bunlar şu anda. Bu projenin adı altında gittiler bunlar.
Evet.
Ama proje hayata geçmediği için de kalkıp bugün gördüğümüz herhangi bir oyuncuyu da proje adı altında bir kulübe göndermem söz konusu değil.
Ama proje hayata geçmeden bile bu kadar 1,5 milyon insana ulaşması, ne bileyim, Sivas Spor dediniz, sporcuların gönderilmesi çok iyi.
Tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Ülkemizde biliyorsunuz devasa bir boşluk var. Aktivite boşluğu var.
Evet, evet.
Bu çocuklar bu tür aktivitelere katılamadıkları için yoğunluk biraz da oradan geliyor.
Hı hı,
Hani bugün 1,5 milyondan rahatlıkla söz edebiliyorsak normalde bir proje hayata geçer. Hani aktivite yapılır, ciddi anlamda medyada ses getirir, işte kulüplerin bağlantısı adı altında olur bir şeyler.
hı hı,
O zaman katılım fazla olur. Ama hani ülkemizde ciddi anlamda büyük bir boşluk olduğu için herkes bir köşesinden tutup işin içine girmeye çalışıyor. Bu yoğun talep buradan geliyor biraz da. Şimdi kulüplerimiz yaz döneminde geçen programda da söyledim.
hı hı,
Aktiviteleri tamamen ücretli yaptıkları için birçok böyle hani genç yetenekli kardeşlerimiz var ama hani aktivite ücretli olduğu için Katılamıyorlar.
Karşılayamadıkları için katılamıyorlar.
Katılamıyorlar, evet.
Son olarak şeye değinelim tekrar. Türkiye Yıldızları Arıyor projesinin amacına değinelim. İzleyicilerimiz nasıl ulaşabilir bu projeye? Nasıl katkıda bulunabilirler?
Ya projeyle ilgili şöyle bir şey var. Zaten linkimizi takip edebilirler.
Hı hı.
Orada kayıt türkiyeyıldızlarını arıyor.com bu kadar.
Linkinizi de söyleyelim ki ulaşım kolay olsun. Tamamdır. Hı hı.
Türkçesi de var, İngilizcesi de var.
Hı hı.
İstedikleri gibi linke girebiliyorlar. Oradan incelesinler. Detaylı birçok projenin amacı, kitle aşaması vesaire hepsi orada yazıyor.
Hı hı. Hı.
Kayıt formlarımız var orada. Kayıt formlarından girip kayıtlarını yapabiliyorlar. Bu da tamamen ücretsiz. Onun dışında sormak istedikleri bir şey varsa, aklımıza gelmeyen bir şeyler varsa sorsunlar.
Evet, size.
Biz buradan açıklayalım. Çünkü proje o kadar hal almaya başladı ki çok yayılmaya başladı. Özellikle 14-16 yaş grupları bizim ülkemizde çok büyük sıkıntı yaşıyor bu şeyden dolayı, altyapılar olmadığından dolayı.
Hı hı.
Bunların hepsi sonradan futbola katılmış, bir şeyler öğrenmeye çalışmıştır. Biz de projenin asıl amacı yetenekleri bulup işleme tarzında olacak zaten.
Hı hı.
Onları işledikten sonra kulüplere kazandıracağız. Hani burada en azından şey de yok. Bir menajerlik sistemi de yok.
Hı hı.
Kulüp bağlantılarımız falan, bu konuda sıkıntımız yok bizim. Tamamen sadece projenin hayata geçmesini bekliyoruz.
Anlıyorum. Ekle.
Ortalama zaten her ilde 500 katılımcı olacak her ilde.
Çok güzel.
500 katılımcı arasında da belirli aktiviteler yapıldıktan sonra finale kalan arkadaşlar bir diğer final için hak kazanmış olacak.
Hı hı.
Süreç projenin sonunda ortalama 30 kişi kalacak. Bu 30 kişi tamamen kulüplere yerleşecek. Eğitimleriyle ilgili de bir eğitim firmasıyla şu an görüşmelerimiz devam ediyor. Bu projede seçilen arkadaşların eğitimlerini üniversite hayatlarına kadar tamamen karşılayacaklar.
Genç yıldızlar için çok iyi fırsatlar.
Onu da tabii buradan belirtmek istiyorum.
Evet.
Bütün eğitim hayatları işte üniversiteye kadar ne gerekiyorsa bütün hepsini bu eğitim firması karşılayacak.
Çok iyi. Anlıyorum. Eklemek istediğiniz son şeyleri alsam varsa eğer.
Eklemek istediğim şöyle bir şey var. Dediğim gibi yurt dışındaki kulüp bağlantılarımız, görüşmelerimiz devam ediyor. Türkiye'den bugün yeni bir kulüp aradı.
Hı hı.
Süper Lig kulübü. İsmini şu an açıklamam doğru değil. Çünkü görüşmeler henüz yeni. Bugün yapıldı.
Evet.
Görüşmeler doğrultusunda proje ne zaman hayata geçecek ya da nasıl olacaksa zaten basından, medyadan onu duyacaklar.
Hı hı.
Bununla ilgili çalışmalarımız çok hızlı devam edecek.
Hı hı. Evet.
Özellikle Haziran ayı bitmeden, yani birkaç güne kadar birçok şey netlik kazanmış olacak.
Hı hı. Çok güzel.
Yani genç kitle bizden şey beklesin, çok kısa zamanda iyi haberler beklesinler.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin 26 ilinde ciddi anlamda bu aktiviteler hayata geçecek. Elimizden geldiği kadar da herkese yardımcı olmaya çalışacağız projede.
Çok güzel. Zaten gençlerimize yeni yeni kapılar.
Bu aralar sorular yoğun bir şekilde geliyor.
Evet. Evet.
Sorularımız geliyor. Katılım, projeyi takip edenler varmış, destekleyenler varmış. Buradan görüyoruz. Soru gelmiş, birkaç kere sormuştuk diyorlar ama tekrar sorayım.
Neymiş? Alalım soruyu.
Projeyi takip ediyoruz. Acaba destek bulabildiniz mi diye bir soru gelmiş.
Soran arkadaşımız ki.
Buna evet, Nihat Keski adında bir arkadaşımız.
Destek konusunda özellikle şu anda Avrupa kulüplerinden ciddi anlamda büyük destekler alıyoruz.
Hı hı.
Porto'yu açıklamıştım ben zaten. Ajax'ı buradan açıklıyorum. Bayern Münih'te bugün görüşmeler başladı. Bu üç tane kulüple ilgili görüşmelerimiz bugün başladı.
Hı hı.
Tabii ki gelişmeler nasıl olacak? Bir hafta 10 güne kadar netlik kazanır burada. Onun doğrultusunda projeyle ilgili ancak net bir şey söyleyebilirim. Destekleri bu kulüplerimizden alıyoruz ama sponsor firma olarak sorarsanız sponsor firma olarak henüz bir gelişmemiz yok.
Takip eden arkadaşlarımız sormuş. Katılım için yaş aralığı var mı?
14-16 yaş arası bizim tercih ettiğimiz aktivitelere katılabilecek 14-16 yaş grupları.
Evet. Esnekliği yok.
Tabii 14-16 olacak.
14-16. Hı hı.
Dediğim gibi burada hani bizim ortalama her ilde bir hafta kalınacak.
Hı hı.
Belirli aktivitelerden geçtikten sonra arkadaşlarımızın yetenek ve teknik becerilerine göre finale kalan arkadaşlarımız olursa gidebildiği yere kadar gidecek zaten.
Profesyonel futbolcu yapmasını istediğiniz, yapılmasını isteyen bir izleyicimiz de varmış, yorum atmış. Ama nick o belirttiği için, isim soyad olmadığı için şey yapamıyorum. Yavaş yavaş bitirelim o zaman.
Tamam. Biz zaten artık onu da buradan belirtelim.
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa.
Bundan sonra haftada bir gün sürekli burada bizim canlı yayınımız olacak.
Hı hı.
Canlı yayınımız olacak.
Evet.
Hem bu projeyle ilgili hem bu scout sistemiyle ilgili önümüzdeki haftalarda yeni yeni programlarımız yapılacak.
Hı hı.
Scout sistemini Türkiye ciddi anlamda iyi bir şekilde anlatıp herkesin duymasını, bilmesini istiyoruz. Scouting sisteminin kulüplerde olmazsa olmaz bir sistem olduğunu da artık Türkiye'nin kabullenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü scouting sisteminde ciddi anlamda kulüplerin maddi manevi her türlü koşullarda bir nevi önünü kesmiş oluyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'de yapılan yönlendirecek.
Evet, yayın öncesinde de konuşmuştuk.
Çünkü Türkiye'de yapılan maddi manevi o kadar çok yanlış var ki scouting sistemi tamamen bunun önünü kesip onları doğru adreslere teslim etmesini sağlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Bunun hani çok büyük, yüksek bir maliyeti de yok.
Hı
Bunun içinde düşün A takımdan tutun altyapı ve taraftarlara kadar paket sistemler var.
hı.
Hangi kulüp işte hangi paketlerden yararlanmak istiyorsa bu aktivitelerle ilgili de zaten şu anda bizi arayan kulüpler var. Yavaş yavaş çalışmaya başladık.
Hı hı.
Bir de bizim kendi kuracağımız scouting ekibindeki 4 tane arkadaşım şu an yurt dışında eğitimlerine başladılar.
Hı hı. Çok iyi.
Yaklaşık bir 6 ay sonra Türkiye'de olacaklar. Yeni kuracağımız scouting sistemiyle ilgili de ciddi anlamda çalışmalarımız olacak.
Hı hı.
Onlar <laughs> artık görmüyoruz. Yayınımızı bitiriyoruz sanırım.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz Nesim Bey programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Haftaya görüşmek üzere.
Evet, devam, ilerleyen günlerde yine yayınlarımız olacak bu konuda.
<laughs>
Siz de değindiniz. Size de teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için. İyi günler.